Selamun aleyküm. Erenler, erenlere gönül verenler. Kalbindeki hüzünde hasbünallahu ve nimel vekil sırrından iz bulabilenler. Mevzumuz budur. Kalpteki hüzün. Hüzün enteresan bir şey. İnsan hüzün istemez. Sürekli neşeli olsun ister, keyifli olsun ister, mutlu olsun ister. Her şey istediği gibi olsun ister. İşleri asan olsun ister, sevdikleri hastalanmasını ister, büyükleri ölmesini ister, evi geniş olsun ister, arabası dört dörtlük. İnsan ister. Ama insanın istediği her şey olmaz. Yahut istediği zamanda olmaz. Yahut istediğinin tersi olur. Yahut olur ama insan o zaman da müsait olmaz gibi. Çünkü bu dünya cennet değildir. O her şeyin her istediğimiz zamanda tam da istediğimiz gibi olacağı yer inşallah cennet-i âlâ. Kaldı ki orada bile her şey insanın istediği gibi olmaz desek bilmiyorum ki haddi aşan bir söz söylemiş olur muyuz? Çünkü cennet-i âlâya varıp da feryadu figan edenler olacakmış. Niçin diye soruldukları vakit buyurmuşlar ki cennete gitmişler ama cemalullah'ı görmeye hak kazanamamışlar. Cennetteler ama cemalinden mahrumlar Cenab-ı Hakk'ın. Dolayısıyla orada da öyle bir durum olacakmış. Neyse. İşte her şey böyle tam ve istediğimiz gibi olmadığı için bunu zaman zaman ifade ettik. Olmama sebebi de Allahü Teala'nın sübhanlığını başka hiç kimseyle paylaşmamasıdır ve hiçbir şeyle. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Yüce olan Rabbim, onu tesbih ederim ve o Allah eksik ve noksan sıfatlardan münezzehtir. Tesbih. Subhanallah, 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 Subhanallah. Ne o? Gene Cenab-ı Hak eksik ve noksandan münezzeh. İşte Allah o sübhanlık sırrından pay verebilir insanlara ama sübhanlığını paylaşmaz. Olaylardan da, mekanlardan da, dünyadan da sübhanlığını kimseyle paylaşmaz. Dolayısıyla bir şeyler eksik kalır. O eksiklik içerisinde, o mahrumiyet içerisinde, o ne bileyim dert ettiğimiz şeyin istediğimiz gibi olmayışının kalbimize yüklediği sıkıntıyla beraber zaman zaman bir hüzün gelir ve kalbinizi yakalar. O hüzünler sebepsiz hüzün ama sebepsiz. Durup dururken bir hüzün çöker üstünüze. O sıra mesela gözünüz yaşarmaya daha meyyal olur. Namaz kılarsınız, bakarsınız secdeler biraz daha uzuyor. Aa, bu benim hüzün dediğim şey aslında Cenab-ı Hakk'ın bana bir ikramıymış. Bana bir lütfuymuş. Agah olan gönül bunu fark eder. O hüznün içerisinde Allah'ı bulur. Sebepsiz hüzün lütuftur.
Hüzün ki en çok yakışandır bize diyor şair. Allah mahzun kalplerle beraberim diyor. O hüzün kıymetli. Bazen yüz güler ama kalpte hüzün vardır. Kalp sahibiyle beraberdir. O hüzün kıymetli. O hüznün içerisinden insan isterse bir takım güzellikler devşirir. İnsan isterse yanlış cümle. Allah dilerse, Allah murad ederse insan oradan bir şeyler bulup çıkartır. Diyordu ya, inciyi arayan dalgıç olacak, varı yoğu dosta verip dalacak, nefesi avucunda, canı göğsünde, ayağı baş olacak, başı ayak. Gavvas ise insan, dalgıç ise, istidadı varsa, sadrı buna müsaitse, nasibi varsa, Allah da ona böylesi bir şey vermeyi murad etmiş ve dilemişse, işte o insan o hüzünden güzellik bulur. Benim küçük kızım Habibe, ufaktı, 3-4 yaşlarındaydı. Bir gün bir şey için ağladı. Boş bir şey. Ama çocuk ağlar, hani çocuktur ağlar. Babayım ya, ağlamasına da çok gönlüm razı değil ya. Ona döndüm ve dilim döndüğünce bir şey anlatmaya çalıştım. Dedim ki babacığım bak, bu gözyaşları var ya, bu gözyaşların birer inci, birer pırlanta. Ve bu incileri Allah sana boşu boşuna vermedi. Bu incilerle sen güzel şeyler alabilirsin. Ne alacağım babacığım? Hani gözyaşını verip bakkaldan bir şey mi alacağım? Gözyaşını vereceğim bana çikolata. Hayır. O gözyaşlarıyla sen Allah'ın rızasını alabilirsin. O gözyaşlarıyla sen Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu elde edebilirsin. O gözyaşlarıyla Allah'a yakınlığı elde edip, o gözyaşlarıyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kurbiyetine dair bir paye elde edip, o gözyaşlarıyla mürşidinin gönlüne girebilirsin. O gözyaşlarıyla artırabildiğin kadar. Bunlar kıymetli şeyler, o gözyaşları. Çocuk ne kadar anladı bilmiyorum. Ama hadisenin üzerinden belki 14-15 sene geçti. Meğer sadece çocuklar boş yere ağlamasın diye babasının ettiği bir nasihatten ibaret değilmiş o sözde. İşin hakikate taalluk eden bir tarafı da varmış. O gözyaşlarının içerisinde işte o hüzünden, bakın hüzün toprak, o toprağa gözyaşlarını atıyorsunuz ve hüzün toprağında, daha doğrusu kalp toprağını hüzünle çapalıyorsunuz. O gözyaşları da o çapalanan yere düşen tohumlara yağmur gibi oluyor ve oradan bir şeyler büyüyor. Bir şeyler büyüyor. Sonra dönüyorsunuz, sizi mahzun eden sebebe dua etmeye başlıyorsunuz. Ya çok da dua etmiyorsunuz. Biraz kızmaya da devam ediyorsunuz. Onu da <laughs> söyleyelim yani. Birazcık rasyonel olalım. Evliya değiliz. Azıcık kızıyorsun ama diyorsun ki lan boş ver diyorsun. Öyle yaptı ama bak buradan Mevla nasıl bir güzellik ihsan etti. O hüznün içerisinden bir şey devşirilir. Hatta bu hafta fark ettim. Hani Böyle iyi taraftarlar maça giderler. Genelde kale arkası taraftarlarında olur. Bağırmaktan, loy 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 loydan maçın sonrasında 2 gün falan sesleri kısık gezerler. Böyle bir şey yaşamadım daha evvel. Yani sesimin çok kısıldığı da vaki değildir. Ama bir şeyi fark ettim. İnsan kendi içine doğru derin konuşursa, kendi içine doğru fazla bağırırsa sesi kısılıyormuş be agacım. Bak bunu da bilmezdim. Başkasına bağırdın diye değil de kendine bağırdın diye de sesin kısılıyormuş. Ses de ne bileyim kimin ne işine yarar ama ses bizde mühim. Babacığım bak program anlatacağız. Ses lazım. Şiir okuyacağız. Ses lazım. Ha, yaptığımız işi yapabilmek için gerekli enstrüman Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği ses. Hatta ben de biraz enteresandır. Çıkar bir yere giderim mesela. Tanımaz insanlar. Konuşunca, aa hocam bir fotoğraf. Sesinizden tanıdım diyor. Lan ben sesiyle, görüntüsünden ziyade sesiyle tanınan bir kimseyim. Sesiyle var olan bir kimseyim. Ha, sadece sesinle mi? Sesle var olmak ne demek diyeceksin şimdi. Babacığım, ha, işimiz bu ya. Her insan bir şeyle var olur. Her insan. Allah Teala diyor ki gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim, insanı yarattım. Allah'ın insanı yaratma sebebi bu. Bu murat doğrultusunda yaratılan insan da var olmak ister, görünür olmak ister, kabul görmek ister, bilinmek ister. Bunun için de var olacağı bir takım enstrümanlara, argümanlara ihtiyacı vardır. Neyle var olur? Tercihi doğrultusunda bir şeyle var olur. Mesela bir tanesi güzeldir. Ben güzelim der. Güzelliğiyle var olur. Öbürü zengindir. Parasıyla var olur. Öteki karizmatiktir. Karizmasıyla var olur. Öbürü çirkindir. Çalışır, çalışır, çalışır. Bilgisiyle var olur. Beriki ahlakıyla var olur. Öteki kulluk çabasıyla var olur. Öteki arabasıyla var olur. Adam hani araba geldi, o araba. Arabayla var. Diğeri ayakkabısının markasıyla var olur. Ya da ayakkabısıyla çantasının arasındaki renk uyumuyla var olan insanlar vardır. Bir başkası oturduğu koltukla var olur. Hasbelkader bir makam vermişlerdir. O koltukla beraber var olur. Varlık ispatını onunla yapar. Şimdi ses kısılınca ya bir düşündüm şöyle. Dedim ki abicim ben öyle bir şeyle var olmak lazım ki O senden alınsa bile sen var kalmaya devam et. Adam var, koltukla var. Koltuğu altından çeksen ortada adam kalmıyor. O zaman koltukla var olan adam hakikatte yoktur. Parasıyla var. Düşmez kalkmaz bir Allah, her kemalin bir zevali var. Bir badire, bir şey kaybetti parayı, adam yok. Parasıyla var olan adam parası yoksa yoktur. Noksan vardır, eksik vardır ama kamilen yoktur. Güzelliğiyle var olan çirkinleştiği anda yoktur. Sesiyle var olan kısıldığı anda yoktur. Çoğaltın misalleri ama şöyle düşünün bir de. Ahlakıyla var olan bir insan var. Ahlakıyla var olan bir insandan neyi çıkartırsanız çıkartın o insan var olmaya devam eder. Ahlaksız olmadığı müddetçe. Ahlaklı, çok güzel arabası var. Ah allak bullak oldu her şey. Artık arabası yok. Adam hala var. Parası yok. Hala var. Yakışıklılığı kalmadı. Hala var. Karizması yok. Hala var. Makamını çektiler altından. Hala var. Yahu dedim Serdar Tuncer, yavrum bak beni dinle. Öyle bir şeyle var olmaya talip ol ki onun zevali mümkün olmasın. Onun yokluğu mümkün olmasın. Bak onunla var ol. Öbür diğer şeyler gelir gider falan filan. Ama sen hak kulu olarak var olmaya devam et. Bu önemli. Şimdi bunları konuşurken de sesim kısıldı. Düşünsenize, sesin kısıldığı için kendi kendine bunları anlatıyorsun. Oradan doğuyor bu sebep. Ondan sonra da bunları anlattığın için sesin biraz daha kısılıyor filan. Sonra diyorsun la bir bir günde ben dostlara bunu anlatayım. Halbuki ben kimseye karışmamaya da karar verdim bu sıra. Biraz böyle dertleşme tadında gidiyor, varsın gitsin. Dertleşmeye de ihtiyaç var. Kendime de karışmamaya karar verdim. <laughs> Bu da insanı yoruyor. İnsan karışıyor. Hasbunallahu ve nimel vekili hüznün içerisinde bulma meselesini bana bir hatırlatın. Orayı unuttuk bak. Geldik buraya. İnsan unutuyor. Kendine bir takım sözler veriyor. Fakat verdiği sözü unutuyor ya da tutamıyor. Niye? Çünkü Allah sübhan. İnsan değil. İnsan noksan. Unutacak yani. Etrafınızdakilere karışıyor musunuz siz de? Karışır be. İşte baba evladına karışır. Karı kocasına karışır. Patron çalışanına karışır. Usta çırağına karışır. İnsan arkadaşlarına karışır. Sevdiklerine karışır. Hatta hayatında bir defa gördüğü bir insana bile bazı insan karışır. Ben onlardanım. Karışmaktan kasıt şu. Yaptığı işi daha iyi yapabilsin diye ona bir şey söylersin. Karışmak bu. Bir yanlışından vazgeçsin diye ona bir şey söylersin. Karışmak bu.
Bu dünyaya niçin geldiğini ihtar babında ona bir şey söylersin. Karışmak bu. Aman zarar görmesin diye bir şey söylersin. Karışmak bu. Şöyle şöyle yaparsa ileride bu böyle böyle olur, onun için iyi olur diye bir şey söylersin. Karışmak bu. Şimdi ben karışırım. Fakat bir şeyi fark ettim. Karıştığın her insana aslında bir ayna tutuyorsun. Tuttuğun aynada da o insanı kendisiyle yüzleştiriyorsun. Fark etmediği bir şeyi fark ettiriyorsun. Tamam zannettiği bir şeyin eksik olduğunu gösteriyorsun. Budur dediği bir şeyin daha iyisi olduğunu gösteriyorsun. Adamı bir çelişkiye sevk ediyorsun. Bocalamasına sebep oluyorsun. Şimdi buna sebep olan senin ayna tutuşun olduğu için eyvallah az oluyor. Allah razı olsun az ol. Kırayım aynayı da görmeyeyim kendimi bu halde. İnsanoğlunun ekseriyetle kendine ayna tutanlara yaklaşımı budur. Sırtını döner aynaya. Görmezden gelir. Kaldırır bir taş atar, kırar aynayı. Kırılırsın, incinirsin, sesini gider <laughs> içine doğru bağırırsın. Bu. Dedim ki kimseye karışmayacağım. Böyle karışmayacağım, karışmayacağım falan filan. Evden çıktım geliyorum kendi kendime. Ona karışmayayım, bunu. Karar alıyor Serdar Tuncer. Ofise yaklaştım. Arabayı park edeceğim. Garaja doğru giderken kendi kendime dedim ki evet ya bu iş böyle dedim. Tamam bir karar alırsın ve karışmazsın. Şimdi iki Serdar konuşuyor içimde. Biri diyor ki artık kimseye karışma. Öbürü diyor ki ya tamam da daha evvel de çok kararlar aldın. Sen nasıl bu kararın arkasında? Yok yok bu defa tamam bu kararın arkasında duracağız koçum. Baba yapamayız biz falan. Hayır yapacağız. Emin misin? Ya yapacağız bu defa. Peki sen bilirsin filan. Yaptık. Tamam bu defa oldu falan derken garaja yaklaştım bir kedi. Yolun ortasında yatıyor. Yavru küçücük. Yavaşladım. Ha, arabayı görür de gider diye. Gitmiyor, hiç keyfini bozmuyor. Yolun ortasında güneşli tepede öyle yatıyor yavrum. Ses çıkarttım arabayla. Bana mısın demiyor. Tın umurunda değil. Şimdi bu arada kedi bir taraftan gitsin diye düşünüyorum. Öbür taraftan da diyorum ki bak yani tamam bu defa bu kararı aldık. Bu kararın arkasında duracağız. Aslan gibi duracağız. Hiçbir şeye karışmayacağız. Tabii yapacağız bunu falan. Kediye bakıyorum. Kedi gitmiyor. Kararımızın arkasında duracağız falan. Korna çaldı. Kedi gene gitmedi. Yatıyor. Dedim ki ben bunun yanından geçeyim yavaşça. Boşluk var. Böyle dar da bir alan. Kediyi böyle hafif yandan geçtim. Bir taraftan da bakıyorum lan panikler de arabanın altına girerse falan diye de korkuyorum. Yavaş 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 geçtim. Kedi arkada umrunda değil anasını satayım. Şey gibi hani adam demiş ya arabayla gidiyormuş birisi de yolun ortasında dikiliyor. Kardeş tat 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 tat. Demiş ne korna çalırsan kardeş sanki ağacam. Yani ağaç olsaydım korna mı çalacaktın? Yanımdan geçecektin. Geç git diyor. Sanki ağacam. Kedi o havada. Sanki ağacam. Kediyi geçtim. Tam otoparkın kapısını açacağım. <laughs> Dedim ki ya şimdi bak sen geçtin böyle ettin de arkandan bir başka araba gelir. O araba buradan geçerken kedinin diğer bütün kediler gibi arabanın sesini duyunca kaçacağını zanneder. Bu da kaçmaz, aynı havayla oturur, üstünden geç, ölür. Ne yapayım lan bu kediye ne yapayım? Aa, çocuklardan biliyorum kedi eğitiminde hani böyle yanlış bir şey yaptığı vakit su atıyorsun falan. Arabaya baktım su var. Hafif geri geri geldim. Camı açtım. Kediye suyu bir boca ettim. Bir kaçtı. Nasıl kaçıyor bu? Hah dedim. Bundan sonra bir daha yolun ortasında böyle yatmaz, ölmem. Sonra kaldım böyle otoparkın girişinde. Hani dedim hiç kimseye karışmayacak. Hani hiçbir şeye karışmayacak. Hani müdahale etmeyecek. Daha bu kararı alırken bu kararı aldım mı, alamadım mı, arkasında durdum mu, duramadım mı, durabileceğim mi falan derken bir şeye karışıyorsun. Gençlik yıllarımdaydı. Tatile gitmişim. Böyle ilk deniz tatilim. Biz hani Anadolu çocuğuyuz. Ankara bebesi. Bizde öyle deniz tatili falan olmaz. Ne olur? Yaz tatili gelince yaylaya gidilir mesela. Yaylada 15 gün kalınır. Yayla bizim için müthiş bir alan. Yani Çamlıdere, Benli Yaylası ama müthiş. Hala çok severim. Denizi bilmeyiz. 20'li yaşlar. Deniz tatiline ilk gidiyorum. Gittim, yanmışım. Geri dönüşte otobüsle geliyorum. Şimdi babacığım hani yok güneş kremi sürermişsin, yok şu saatlerde denize çıkmazmışsın, yok şu olmazmış, yok bu olmaz. Bilmiyor ki garip. Ne yapsın? Bir girmiş. Yanmışım. Yanmadan dolayı da deri kavlamaya başlamış, kaşınıyorum. Ama nasıl kaşınıyor? Otobüse bindim. Ya öyle bir kaşınıyorum ki yanımdaki adam ürktü. <laughs> Yan koltuk ulan dedi, bunda ne var? Uyuz mu var? Ne var? Kaşınıp duruyor falan. Adamın rahatsız olduğunu fark ettim, kaşınmayacağım diye kendi kendime karar veriyorum. Şimdi dizim çok kaşınıyor. Dizimin <laughs> altı. Elim oraya gidecek oluyor. Demek ki o zaman da akıllı bir adam değildim. Diyorum ya bu psikolojik bir şey. İnsan kendi içinde bunu halledebilir. Hani kaşınmıyor diye düşünürsen kaşınmaz ya da iradeyi ortaya koyarsın. Bütün kaşınmasına rağmen kaşımazsın. Sen kaşımadığın için de onun kaşınması biter. Dolayısıyla mevzudan kurtulursun. Zaten senin orayı kaşıman oranın daha fazla kaşımasına sebep oluyor falan filan diye böyle kendi kendime bir şeyler konuşuyorum, motive ediyorum. Kaşımayacağım, kaşımayacağım, kaşımayacağım. Dizime bakıyorum, kaşımayacağım, kaşımayacağım. Bir müddet sonra baktım ki böyle yapıyorum. Kaşımayacağım, <laughs> kaşımayacağım, kaşımayacağım yer diz ama kaşımadığım yer kalmadı. Şimdi bu kaşımakla karışmak bak birbirine yakın şeyler. Kediyi böyle geçip de otoparka girerken bu Antalya'da dönüşteki kaşınma meselesini hatırladım. Dedim ki ya insan değişmiyor arkadaş. Sonra şunu düşündüm. Lan sen seni değiştiremezken Çocuğumu değiştireyim diyorsun. Eşimi değiştireyim diyorsun. Arkadaşımı değiştireyim diyorsun. Çırağımı değiştireyim diyorsun. Beraber çalıştığım insanları değiştireyim diyorsun. Sevdiklerimi değiştireyim diyorsun. Karşılaştığımı değiştireyim diyorsun. Agacım ben, bir başkasını değiştirmek ancak kendisini değiştirebilenlerin harcıdır. Hatta onların bile an gelir ki harcı değildir. Neden? O kişinin senin değiştirme arzundan evvel kendisinin değişmesi gerektiğini fark etmesi lazım. Dert etmesi lazım. Ondan sonra buna bir ihtiyaç duyup senden de bir medet umması lazım. Ulan ne dert eden var, ne fark eden var, ne sana dönüp hadi diyen var. Sana ne oluyor arkadaş? Yetmez mi kırıldı? Yetmez mi kırıldı? Bırak yani. Sana ne? Neyse. Bu arada işte hatırlat dediğim mevzu. O hüznün içerisinden damıtılan mevzulardan biri budur. Girişte onu söyledim. O hüznün içerisinde hasbinallahu ve nimel vekil sırrından bir şeyler bulabilenler dedim. Allah en güzel vekildir. Hasbinallahu ve nimel vekil ve nimel nasir. Bak bunu hep söyleriz. Biliriz. Zaman zaman dilimize düşer filan. O 3 gündür bu benim bir zebunum. Gayri ihtiyari. Tesbih alıp da hasbinallahu ve nimel vekil çekeyim diye değil. Yatıyorum bir uyanıyorum dudaktan böyle hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil. Dolaşıyorum hasbinallahu ve nimel. Susuyorum hasbinallah. İçimde biri var. Sürekli hasbinallahu ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir diyor. Bu niye? Allah en güzel vekildir. İşleri gören Allah'tır. İnsan bunu bilir ama şöyle düşünür, yanlış yapar. Çünkü insandır. Zanneder ki Ahmet olmazsa bu iş olmaz. O işi yapan Ahmet değildir, Allah'tır. Zanneder ki ben şuna şunu söylemezsem şu şöyle olur. Hayır, o seninle alakalı bir şey değildir. Onu öyle yapacak olan Allah'tır. Zanneder ki şunu şöyle şöyle yaparsam böyle olur. Hayır, o seninle alakalı değil. Onu öyle öyle yapacak olan Allah'tır. Mevla kulunu hasbinallahu ve ni'mel vekil sırrından haberdar etmeyi murad edince öyle zannediyorum ki biraz yalnızlaştırır. Etrafında kimse kalmaz. O yalnızlık içerisinde bakar ki Allah var. Risalet Pena Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğmadan evvel Muhterem pederi alilerinin, 5 yaşlarında muhtereme validelerinin ebedi aleme göçmesinin hikmetlerinden birini anlatırken bunu söylerler. Allah en sevdiğinin, Habibi Edibinin, yüzü suyu hürmetine halk ettiği güzelin, ya doğmadan babasını, aklı yetmeden annesini, sonra amcasını, işte arada dedesini filan. Yani bütün dayanak noktalarını çekti aldı elinden. Canın sıkılınca annene gidersin. Ağlamak için, başını omzuna yaslamak için. Anne yok. Niye? Hasbunallahu ve nimel vekil. Allah var ey Habibim. Baba, baba sevgisi, baba şefkati. Hani şöyle düşünün. Bu dünyada babasının muhabbetini, sevgisini tatmaya layık tek bir kişi var olsa, bir kişiye böyle bir hak olsa, o hak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın olurdu. Ama bu hak onda yok. Niye? Niye? Dayanak Allah, sığınak Allah, vekil Allah, fail Allah, dost Allah, yar Allah. Bunu bilsin diye. İşte Allahü Teala bazen kalplere hüzün verir. Bu hüzünden bazen bir tefekkür mayalanır. O tefekkürün denk düştüğü yerlerden birisi de hasbinallahu ve nimel vekildir. İnsan bir şeylerle var olur. Ve var oldum zannettiği şeyler hepsi bir gün yok olacak şeylerdir. Bir gün yok olacak şeyle bugün var olduğunu zanneden aslında bugün de hakiki manada var değildir, yoktur. Öyle bir şeyle var olmalıdır ki insan her şeyini alsalar, kendini bile kendinden alsalar, o gene var olmaya devam etsin. O şeyin adı asil bir hüzündür. O şeyin adı ubudiyettir. O şeyin adı güzel ahlaktır. O şeyin adı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kurbiyettir. O şeyin adı Evliya-i Kiram Hazaratının gönlüne girmektir. Vesselam. Başınızı mı ağrıttım? Ağrısın. Benimki ağrıyor, biraz da sizinki ağrısın. Allah'a emanet olun. Eyvallah.